Dungeons'a devam edeceğim de. Zırhlarımın çoğu kırıldı, haberiniz olsun. Hani daha önce video çektim. Ama işte videoyu silmek zorunda kaldım. Yine normal şey olarak. Oğlum çok kötü kasıyor lan. Bu ne oğlum oğlum. Ya zırhlarımın hepsi kırıldı ya. Botum da gitti. Aa, artık kesemiyorum bunları ya ya. Yok, son bir çılgınlık yapayım dedim de. O zaman tallaya yapımına başlayayım. Ruh yıldızı. Oğlum bu ne lan? Ha, bu da o, bu ses. Aa bekle, tamam bak. Bu sefer e, anladım. DecoCraft'la Aqualustre'ın tam ortası bir yerdeler. Ha burada. Ha be, kadim ruh diyor. Peki bu ne lan? Uçma yetkisi verir. yedi x yedi. Oğlum çok iyi lan o zaman. Bu uçabiliyormuşuz bununla böyle. Ad nedir? Patlama ne diyor? Patlayıcı ayarları. Güzel şeyler ya, bayağı iyi. Şu hiçlik şeylerden anladım ya. Ama keşke bak şu boss modu güzel. Ad nedir? Ama keşke biraz daha bir şeyler ekleselerdi. Ama belanı vermesin. Aşağıdan varmış lan. Vay be.
E şu altın botlar abi gelmiş full üzerime ya. Ya elmas yeni almıştım ben. Am amanın amanın aman. Çapa yapayım hemen şunu. Zaten uzun sürecek bir bahçe yapımı. Şöyle. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Çit yapmam lazım benim. Bayağı bir odun kesmem lazım. Or- ormana gidiyoruz. Ya ne bileyim, normal çit yapasım var ya. Orman çiti değil. Normal ağaç yok mu lan hiç? Meşe normal. Komodo ejderi. Lan dur be. Ya senin ben var ya. Ya oğlum komodo ejder ne vuruyor lan öyle? Lan sanki ezeli rakibim. Öyle vuruş şekli mi vallahi ama. Var ya, insan düşmanını öyle vurmaz oğlum. Lan iyi oğlum, botum da gitmiş ya. Botum da gitmiş. O Ferius kaskını takacağım. Ya büyük ihtimal. Ya akasya toplayayım bari ya. Ya ne bileyim, orman toplayasım yok. Ormana ırkçılık yaptınız mı diyenler olursa yapmadım. Ama şimdilik toplamıyorum hani ormanı, öyle düşün. Normalde toplarım.
Bu şey gibi oldu ya. E, adı nedir? Mavi Slime'da var ya şey sevdası. Meşe odu. Neydi lan? Ya unuttum odunun türünü, adını unuttum. Ya bütün odunları say desen sayarım ama şu an o odunu unuttum. Ya siz anladınız, beyaz bir tane var yani. Tahtası hani. Beyaz olan. Bu ne lan? Savananın. Şimdi ben bunu başarımı hani oyun bölümler boyunca hani sezon boyunca ilk defa mı alıyorum? Yani o kadar kolay bir başarımı. Yorumlara yazın, ben şey düşünüyorum ya. Ee, ne bileyim videolara tepki videosu şey falan. Ne bileyim korku olsun, her türden yayınlayacağım hani. Yani yorumlara yazın. Hani öyle bir şey istiyorsanız öyle bir şey yapacağım. Meşe kütüğü diyor o zaman neydi? Ya odunu vallahi unuttum ya. Ha, huş. Huş odunu. Gelmeyin ya, gelmeyin işte uyumaya gideceğim. Gelmeyin, beni salın, bak beni salın. Uyuyayım, sabah olsun öyle yapayım. Yumruğun doğru mu? Bir dakika. Kızıl yumruk patlı. Ha, daha demin şey. Daha deminkini diyor ya. Başarım geldi ya.
Nerede lan şey? Yeter herhalde şöyle ya. O, biz bir buçuk stek var, yeter o. Daha benim alsın, ne yapsın? Çit kapısı yapmayı unuttum. Çit kapısı nerede lan? Oğlum çit kapısını ben mi görmedim? Ne çit kapısı yokmuş orada. Hah. Redstone'lu şeylerde ne alaka be ya? İki tane yapalım ya. İki girişli olsun. Ya sen, vurmaması lazım aslında ya. Sabah gündüz vurmaya çalışıyor illa. Tabii ki evin arkasına yapacağım. Ya ben kürekle yapmam lazım değil mi ya? Var mı? Bakayım, belki backpack'te şaşırtır beni. Yani görünce hiç de şaşırmadım.
Neyse o en azından şeye uğraşmayacağım. Az kürek. Kaz kazabildiğin kadar. Var ya, bundan sonraki bölüm şey atacağım ya direkt. Neyse, bir sonraki bölüm başlayayım arkadaşlar. Hadi bay bay. Videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın.